Herkese merhabalar. Almanca Hayat Kurtaran Cümle Kalıpları serimizde 14. bölümde sizlerleyim. Birkaç gün önce bu videoyu sizlerle paylaşmıştım. Fakat gramatik olarak çok büyük bir hata yaptığım için o videoyu sildim ve bugün tekrardan okumasını yapıyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olur. 30 tane cümle kalıbı öğreneceğiz. Bu videoların en önemli özelliği hem gramatik öğreniyoruz, tekrar ediyoruz, yeni bilgiler öğreniyoruz, isimlerin artikellerini tekrar ediyoruz ve günlük hayatta sık kullanılan cümle kalıplarını da görmüş ve duymuş oluyoruz. Ekrandaki ilk cümlemiz Die Haare der Frau ist sehr lang. Kadının saçları çok uzun. Bu bir genitif yapıda bir cümledir. Genitif nedir? İsmin tamlaması ya da ismin in hali olarak geçiyor. Burada neden der Frau? Çünkü genitifte der ve das artikelinin artikeli des'e dönüşürken die artikeli der'ye dönüşür. Bu cümleye bakalım. Die Jacke gehört der Frau. Buradaki der Frau datif, yani ismin EA halidir. Peki bu iki cümle arasındaki biz farkı nasıl ayıracağız? Bir sertifika sınavına girdiğiniz zaman karşınıza çıkabilir. Çünkü gramatik bölümüyle ilgili şıklı sorular da var. Bunlardan siz hangisini doğru yapacağımızı cümlenin yapısına bakarak bulabilirsiniz. Burada Die Haare der Frau, kadının saçları, bir tamlama var. Daha sonra da datif olan da zaten eğer biliyorsanız gehören fiili, benim videolarımı uzun zamandır izliyorsanız zaten eminim bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü belli konuları her videoda tekrarlamaya çalışıyorum. Gehören fiili her zaman datif alır. Die Jacke gehört der Frau. Ceket kadına ait. Kime ait? Ceket kime ait? Der Frau. Direkt datifi veriyor. İşte böyle ufak ipuçlarını, ufak böyle tipleri bilirsek o zaman inanın çok kolay bir şekilde bunları yaparız. Hem de konuşmamızda da kullanırız. Achte darauf, dikkat et. Was er sagt. Achte darauf, was er sagt. Ne söylediğine dikkat et. Achte darauf kalıbı buna dikkat et, dikkatli ol anlamına gelir. Bu şekilde bir kalıp olarak aklımızda tutabiliriz. Ya da würden, Konjunktiv zwei kalıbıdır. Würden'in çok farklı kullanımları vardır. Bunları daha önce sizlerle belli konularını bir iki sene önceki videolarımda paylaşmıştım. Ama artık düzenli olarak videolarımı güncelliyorum ve güncel hallerini de paylaşacağım. Was würdest du an meiner Stelle tun? Was würdest du an meiner Stelle tun? Benim yerimde olsan ne yapardın? An meiner Stelle benim yerim anlamına geliyor. Burada würden kalıbını kullandık. Würden olduğu zaman cümledeki fiil mastar yani kök halinde cümlenin sonunda yazılıyor.
Diğer yapımız Max fährt heute wegen des Staus mit dem Fahrrad nach Köln. B1, B2 yapısında bir cümle. Max fährt heute wegen des Staus mit dem Fahrrad nach Köln. Max trafik sıkışıklığı nedeniyle bugün Köln'e bisikletle gidiyor. Wegen'in özelliği neydi? Genitif alıyordu. Genitif aldığından dolayı Stau kelimesi isimdir. Trafik sıkışıklığı anlamına gelir. Artikeli direkt des oldu ve kelimenin sonuna S harfini ekledik. Fahrrad bisiklettir. Mit dem Fahrrad bisikletle, das artikeli dem'e dönüştü. Das Fahrrad bisiklet anlamına geliyordu. Entschuldigen Sie, affedersiniz. Haben Sie einen Stadtplan von Essen? Entschuldigen Sie, haben Sie einen Stadtplan von Essen? Affedersiniz, sizde Essen şehrinin haritası var mı? Şehir haritası var mı ya da diyebiliriz. Cümlemize baktığımız zaman der Stadtplan şehir haritası olarak geçiyor. Essen de çok güzel bir Almanya'da bulunan bir şehirdir. Daha gitmek nasip olmadı. İnşallah gidip görmek istediğim şehirlerden bir tanesi. Büyük harfle yazılı dikkat edin. Küçük harfle yazılan Essen bir fiildir ve yemek yemek anlamına gelir. Lass uns heute Abend etwas unternehmen. Lass uns heute Abend etwas unternehmen. Cümlemize baktığımız zaman lass kullandık. Lass günlük hayatta çok kullanılan bir kelimedir. Burada lass uns heute Abend, hadi bu akşam diyoruz. Etwas unternehmen, hadi bu akşam bir şeyler yapalım mı anlamına geliyor cümlemiz. Unternehmen fiilini kullandık. Frau Müller packte alles ein und ging nach Hause. Frau Müller packte alles ein und ging nach Hause. Bayan Müller her şeyi topladı, paketledi ve eve gitti. Einpacken fiili ayrılabilen bir fiildir. Özellikle aşağı belli yerleri yazıyorum ki aklımızda daha çok bulunsun diye. Çünkü görsel hafızamızda öğrendiğimiz şeyler çok daha uzun bir süre hafızamızda kalabiliyor. Bilimsel olarak öyle deniyor. Paketlemek, ambalaj yapmak anlamına gelir. Burada ging dedik. Neden? Gehen fiilinin Präteritum halini kullandık. Üçüncü kişiye göre. Daha doğrusu Frau Müller'e göre. Ich habe alles eingekauft, was wir brauchen. Ich habe alles eingekauft. Ben her şeyi aldım. Neyi aldım? Was wir brauchen. Ne ihtiyacımız varsa. İhtiyacımız olan her şeyi aldım olarak cümlemizi anlamlı bir yapıya dönüştürüyoruz. Ich machte das Fenster auf, um frische Luft hereinzulassen.
Ich machte das Fenster auf. Pencereyi açtım. Um frische Luft hereinzulassen. Machen fiilini burada Präteritum olarak kullandık. Bana çok yazıyorsunuz. Her zaman biliyorsunuz zaten mutlaka yorumlarınızı geç de olsa cevap veriyorum. Birazcık da Präteritum'u cümlelerinizi lütfen daha çok kullanın diye elimden geldiği kadar Präteritum'da daha çok kullanmaya çalışıyorum. Machen fiili burada düzensiz baktığımız zaman düzenli yapıda bir fiil olduğu için sonuna te ekini aldı. Düzensiz olduğu zaman gehen fiili gibi kökü tamamen değişiyor fiilin, ging oluyor. Burada frische Luft'a temiz hava anlamına geliyor. Um zu kalıbını kullandık. Herein zu koyduk ortaya ve lassen şeklinde yazdık. Wie verbringst du deine Mittagspause? Wie verbringst du deine Mittagspause? Öğle tatilini nasıl geçiriyorsun? Öğle tatilinde nasıl zaman geçiriyorsun? Ne yapıyorsun gibi bir anlam geliyor. Her türlü çevirebilirsiniz. Ama verbringen fiiline baktığımız zaman geçirmek anlamına geliyor. Örneğin die Zeit verbringen dediğimiz zaman zaman geçirmek anlamına gelir. Mittagspause de öğle tatili, öğle arası anlamına gelir ve bu şekilde de kullandık. Sie hat sich für das Seminar eingetragen. Sie hat sich für das Seminar eingetragen. O seminere kayıt oldu. Das Seminar, seminer anlamına gelir. Fiilimize bakalım. Burada sich eintragen fiilini görüyoruz. Yani refleksif olan bir fiildir. Kendini kaydetmek, bir listeye ya da bir yere kendi adını yazdırmak gibi bir anlamda da gelen bir fiildir. Burada seminere kayıt olduğunu, adını listeye yazdırdığını anlıyoruz üçüncü tekil kişimizin. Weil ich heute viel zu tun habe, kann ich leider nicht ins Kino gehen. Weil ich heute viel zu tun habe, kann ich leider nicht ins Kino gehen. Bugün çok işim olduğu için maalesef ya da ne yazık ki sinemaya gidemem anlamına geliyor. Weil yan cümle bağlacının özelliği neydi? Yan cümle bağlaçlarımızın hepsinin toplam özelliği bu zaten. Fiili cümlenin en sonuna atıp özne ya da kişi zamiri kimse ona göre çekimliyorduk. Burada viel zu tun dikkatinizi çekmek istediğim yer çok yapacak çok iş anlamına geliyor. Viel çok, viel zu çok daha fazla, tun da yapmak anlamına geliyor. Mesela burada sokak Almancasında habe derken E harfini duymazsınız çünkü söylemiyorlar. Weil ich heute viel zu tun hab, kann ich leider nicht ins Kino gehen. Almanların bu şekilde konuşmada ama lütfen dikkat edin. Yazılı yerlerde mutlaka E harfini yazmamız gerekir. Hele bir de sınavdaysanız puan kaybedebilirsiniz. Lütfen dikkat.
Das kommt nicht in Frage. Güzel bir yapıdır. Das kommt nicht in Frage. Bu söz konusu bile olamaz anlamına gelen bir kalıptır. Filmlerde çok duyabilirsiniz. Das kommt nicht in Frage. Diğer cümlemiz Sprechen Sie langsam bitte. Sprechen Sie langsam bitte. Yavaş konuşun lütfen. İmperatif cümleleri sizlerle 1-2 hafta önce paylaşmıştım. Neden sprechen Sie langsam oldu? İzleyen arkadaşlarımız eminim hemen bunu bilmiştir. Emir cümlelerinde karşı tarafa emir veriyorsunuz ve belli kişilere göre bu emir cümlelerini kullanabiliyorduk gramatik yapıdan dolayı. Ama biz burada sprechen Sie langsam deseydik yavaş konuşun olurdu. Bitte'yi koyup cümlemizi daha bir nezaketli hale getirdik. Verbrannten. Burada baktığımız zaman verbrennen fiili yakmak anlamına gelir. Verbrannte olarak yazdığımıza göre TE eki gelmiş. Bu Präteritum yapısında bir fiildir. Ich verbrannte das Papier. Kağıdı yaktım. Das Papier kağıt anlamına gelir ve burada fiilimiz düzenli fiil olduğu için Präteritum'da ne demiştik? Düzenli fiillerin sonuna eklerimizi kişi zamirlerimize göre ekliyorduk. O şekilde yazıyorduk. Evet. Max. İki kere Max yazmışım. Şimdi fark ediyorum. Max arbeitete. Yine karşımıza bir Präteritum. Max arbeitete in einer Fabrik. Max arbeitete in einer Fabrik. Max bir fabrikada çalışıyor anlamına geliyor cümlemiz. Die Fabrik, fabrika anlamına gelir. Arbeiten fiili de arbeitete şeklinde yazdık üçüncü kişi olan Max'a göre. Evet, az kaldı. Bir iki cümle sonra konumuzu bitiriyoruz. Neredeyse en fazla bir 13 dakika diyebilirim. 13 dakikada 30 tane cümle gördük. Du hast viel zu tun. Biraz önce benzer bir cümleyi görmüştük. Yapacak çok işin var anlamına geliyor cümlemiz. Was machst du nach der Arbeit? Was machst du nach der Arbeit? İşten sonra ne yapıyorsun? Die Arbeit iş anlamına geliyor. Nach kullandık. Nach der Arbeit işten sonra anlamına gelmiş oldu. Ya da sie fragt, o soruyor. Ob wir Zeit haben. Sie fragt, ob wir Zeit haben. O bizim vaktimizin olup olmadığını soruyor. Olup olmadığını hangisi bize veriyordu? Ob yan cümle bağlacı. Ip, ıp, ıpmadığını, ip, ipmediğini, edip etmediğini gibi anlam veriyordu. Zaten adı üstünde yan cümle bağlacı olduğu için de fiilimizi sona yazdık. Wir'ye göre de çekimledik. Zeit kelimesi zaman anlamına geliyordu. Artikeli die'ydi. Ve son cümlemizi görüp Konumuzu tamamlayalım diyecektim ama tamamlamıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir cümle varmış. Ben sizlere buradan okurken aşağıdaki ekrandan da kalan cümlelerimize bakarken bayağı bir cümlemiz varmış. Bitmiyor, bitmiyor. Tahmin ediyorum ki birazcık yani bir 15-16 dakika olabilir. Nachdem ich gestern nach Hause gekommen bin, habe ich sofort mit der Arbeit angefangen. Nachdem kullandık burada. Nachdem ich gestern nach Hause gekommen bin. Dün eve geldikten sonra habe ich sofort mit der Arbeit angefangen. Hemen işe başladım anlamına geliyor. Sofort hemen anlamına gelir. Anfangen fiili baktığımız zaman perfekt yapıdadır ve başlamak anlamına geliyor. Ama tabii burada başladı olarak oldu. Çünkü ortaya GE eklerini ekledik. Diğer yapımıza bakalım. Was machst du normalerweise morgens? Was machst du normalerweise morgens? Sabahları genelde ne yapıyorsun? Normalerweise burada genelde anlamını katıyor. Morgen kelimesi küçük harfle yazıldığı zaman yarın anlamına gelir. Büyük harfle yazıldığı zaman sabah anlamına gelir. Küçük harfle yazıp yanına S harfini eklediğinizde de sabahları anlamına geliyor. Yani çoğul hale geliyor. Meine Oma hat, evet bu cümleyi yanlış yazmıştım arkadaşlar. Hat yazmamışım. İlk okuduğum zaman videoyu Meine Oma 100 Euro auf das Sparkonto eingezahlt. Yani belli harfleri yanlış yazıyorum olabiliyor. Özellikle kullandığım bilgisayar Alman klavyesinde. Türkçe klavyesi yok. Yazarken belli bir klavyeye takıp düzeltme işlemleri yapıyorum. Yani o yüzden yazılarda bazen yanlışlık olabiliyor. Kendimce hoş görebiliyorum ama bu hoş görülecek bir şey değildi. O yüzden bütün videoyu silmiştim. Meine Oma hat 100 Euro auf das Sparkonto eingezahlt. Anneannem tasarruf hesabına 100 euro yatırdı. Neden 100 euro? Çünkü yatırmak anlamına gelen burada eingezahlt. Ve burada perfekt yapıda olduğu için fiilimizi ortasına GE eki getirdik. Partizip zwei yaptık. Ama ya haben ya da sein fiilini perfekt yapıda kullanmamız lazım. Olmazsa cümle yapısı yanlış olur. Bu da benim kendimde affedemediğim yanlış olduğu için videoyu tekrar çekiyorum. Haben Sie Probleme mit der deutschen Grammatik? Haben Sie Probleme mit der deutschen Grammatik? Almanca dil bilgisiyle ilgili sorunlarınız var mı? Problem, sorun. Probleme, sorunlar anlamına gelir. Gramatikte dil bilgisi. Das ist unfassbar. Das ist unfassbar. Unfassbar akıl almaz anlamına geliyor. Das ist unfassbar, bu akıl almaz. Er hat keine Zeit, daher kann er nicht mitkommen. Er hat keine Zeit, daher kann er nicht mitkommen. Onun vakti yok, bu yüzden gelemiyor.
Daher bu yüzden, bu nedenle anlamına geliyor. Burada können fiilini kullandık. Er'ye göre çekimini kullandık. Mitkommen ile gelmek, beraberinde gelmek anlamına gelir. Ayrılabilen bir fiil, trennbaren yapısındadır. Her zaman ek bilginin faydası var. Wann kann ich einen Termin für die Antragstellung vereinbaren? Başvuru yapmak için ne zaman randevu alabilirim? Die Antragstellung'a baktığımız zaman başvurma anlamına gelir. Antragstellung kelimelerini birleştirdik. Vereinbaren da randevu almak anlamına gelir. Einen Termin vereinbaren bir randevu almak. Für için anlamını kattı. Wann kann ich einen Termin für die Antragstellung vereinbaren? Haben Sie ein Zimmer frei? Haben Sie ein Zimmer frei? Boş odanız var mı? Frei, boş, özgür. Bir çok anlama gelen bir kelimedir. Burada boş anlamına geliyor. Özgür oda diyemeyiz. Das Zimmer oda demektir. Burada belirsiz artikeli ein Zimmer kullanılmıştır. Ich habe die Nummer falsch verschrieben. Ich habe die Nummer falsch verschrieben. Numarayı yanlış yazdım. Die Nummer numara. Falsch yalnız, yanlış. Verschreiben yanlış yazmak anlamına gelir. Aynı zamanda doktorun reçete yazması da anlamına gelir. Burada da cümlede baktığımız zaman die Nummer falsch verschrieben şeklinde yazdık. Dikkat edelim. Verschreiben değil, geçmiş zamanı verschrieben, E, I harfi yer değiştirdi. Hast du einen Moment Zeit? Hast du einen Moment Zeit? Burada moment kelimesi bir dakika, bir anlık, bir zamanlık gibi farklı anlamlara gelen bir kelimedir. Biz bunu çevirirken bir dakikan var mı gibi çeviriyoruz. An, kısa süre, şu an, şu anda gibi anlamlara gelir. Çok da fazla kullanılır günlük hayatta. Hast du schon gegessen? Hast du schon gegessen? Yemek yedin mi? Ya da hast du schon etwas gegessen? Bir şeyler yedin mi diye de bu iki cümleyi çok kullanılıyorlar. Günlük hayatta çok duyabilirsiniz. Schon çoktan, bile, önceden gibi anlama gelir. Burada Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman çoktan yemek yedin mi diye çevirmedim. Aslında bu tür kelimeler böyle cümlenin anlamını daha güçlendirmek için kullanılıyor. Ve videomuz bitmiş. Evet. 18 dakika sürdü. Ne demiştim size? 12-13 dakika demiştim ama devamını görmemişim. Evet, sizlerle Almanca'da çok kullanılan, hayat kurtarabilecek diye adlandırdığım cümle yapılarını birlikte paylaşmış oldum. Bugün 14. serimizde.
Bu serimiz var. 2 cümle kurma taktikleri video serimiz var ve 75 belki de 80'e yakın, çünkü birçok eski videolarımda birden fazla fiiller vardı. 80'e yakın paylaştığım fiil çekimi var. Bu şekilde sizlerin sayesinde yorumlarınız, yazdıklarınız, beğenileriniz sayesinde bu şekilde seriler oluşturuyorum. Emekleriniz için, destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Tschüss.